Çakalok Mezrası sakinleri sağlıklı içme suyuna kavuştu. Palandöken dağı eteklerinde bulunan Geçit Mahallesi Çakalok Mezrası'nda daha önce su hattı çekilmesine rağmen vatandaşlar sağlıklı su alamamıştı. Bunun üzerine mezra sakinleri Erzurum Büyükşehir Belediyesi Eski Genel Müdürlüğü'ne müracaat etti. Su sorunu yaşayan mahalle sakinleri için Eski Genel Müdürlüğü harekete geçti. Yapılan incelemeler sonucunda eski Tekman ekibi tarafından çalışma başlatıldı. Vatandaşlar da çalışmalar sırasında bir işin ucundan tuttu. Kanal kazısı sırasında toprak içinde çıkan taşları su borusuna zarar vermesin diye ayırdılar. Ekiplerin uzun uğraşları sonucu mezra suya kavuştu.